Her şey mükemmel olmalı. Yoksa olmaz mı? Bazı insanlar için düzen, kontrol ve kusursuzluk sadece tercihler değil, adeta bir yaşam biçimidir. Ancak bu titizlik zamanla hayatı zorlaştırabilir. Kararlar alınamaz, gevşemek imkansızlaşır, ilişkiler ise bu katı kurallar arasında yıpranır. Bu videoda sıkça mükemmelliyetçilik ile karıştırılan obsesif kişilik yapısını derinlemesine keşfedeceğiz. Kontrol ihtiyacının ardındaki psikolojik mekanizmalar, obsesif kişilik ile obsesif kompulsif bozukluk, OKB farkı ve bu yapıdaki bireylerin içsel çatışmaları. Hazırsanız zihinsel katılıkla duygusal esneklik arasındaki o ince çizgide birlikte yürüyelim. Biraz fazla verimli ve düzenli görünen tanıdıklarınız var mı? Saatlerce çalışmaktan gocunmayan, performansları kendilerinin belirlediği kusursuzluk düzeyine ulaşana kadar uğraşan bu erdemli çalışma bağımlıları mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Her ne yaparlarsa kusursuz yapmaya çalışırlar. Çünkü en ufak hata onlarda büyük suçluluk uyandıracak, onlara performanslarının bozulduğunu ve hatta hepten mahvolduğunu düşündürecektir. Kendilerini üretkenliğe koşulsuzca adamış olduklarından kendilerine ve ailelerine pek zaman ayırmazlar. İşe erkenden gelip geç çıkmalarıyla, işin sadece bitmekle kalmayıp en mükemmel şekilde bittiğini görene kadar sebat etmeleriyle bilinirler. Kendilerine yüksek, genelde gerçekçi olmayan standartlar belirlerler ve başkalarından, özellikle de sevdiklerinden de aynısını beklerler. Kendine biraz fazla boş zaman ayıran herkese aylak damgası vururlar. Bu kişilere saygı duymazlar. Onlarsa tam tersine otorite pozisyonundakilere yaranmaya çalışmayı, kendilerini tamamen davaya adadıklarını onlara göstermeye fırsat kollamayı alışkanlık haline getirmişlerdir. Özel yaşamlarında ahlak, etik ve değerler gibi konularda genellikle son derece sabit fikirlidirler. Her şey kitabına uygundur. Bu tür kişiler obsesif kompulsif kişilik örüntüsüne örnek teşkil ederler. Bu kişiler muhtelif konulardaki kaygılarını hafifletmek umuduyla kendilerini detaylara gömerler. Mikro yönetimle gelen başarı onların hayat felsefesi olabilir. Yeterince bilgi toplar ve bu bilgileri doğru düzenleyebilirseniz her şey yoluna girer ve zarar görmekten ya da en azından onaylanmaktan kurtulursunuz. Bu denli yoğun bir kontrol ihtiyacının arkasında çoğu zaman görünmeyen ama güçlü bir kaygı yatar. Obsesif kişilik yapısındaki bireyler için belirsizlik, kontrol kaybı ya da hata yapma olasılığı tolere edilemez bir tehdittir. Bu tehdit karşısında detaylara odaklanmak, kural ve düzenlemeler oluşturmak bir çeşit zihinsel savunmadır. Zihin, dağılmamak ve kaygıyla baş edebilmek için sistem kurar. Ancak bu sistem zamanla kişinin kendisini hapsedeceği bir kafese dönüşebilir. Bu yapı sıklıkla obsesif kompulsif bozukluk, OKB ile karıştırılır.
Ancak önemli bir fark vardır. OKB'de kişi düşünce ve davranışlarının anlamsız ya da aşırı olduğunu bilir ve bundan rahatsızlık duyar. Obsesif kişilikte ise bu özellikler benlik uyumludur. Kişi bu düzeni, katılığı ya da mükemmelliyetçiliği kendi kimliğinin doğal bir parçası olarak görür ve değiştirmeyi nadiren ister. Bu kişilik örüntüsünün en görünür çatışmalarından biri ilişkilerde yaşanır. Obsesif kişilik yapısındaki bireyler sevdiklerine de kendi yüksek standartlarını dayatabilirler. "Sen de benim kadar özenli olmalısın" düşüncesi zamanla ilişkiyi bir ortaklık değil, bir denetim sistemine dönüştürebilir. Esnekliğin, hoşgörünün ve duygusal yakınlığın yerini beklenti, eleştiri ve sürekli düzen arayışı alabilir. Partnerleri çoğu zaman kendilerini yetersiz hissedebilir ya da duygusal olarak dışlanmış bulabilirler. Bu da çift içinde mesafe ve gerilim yaratır. Sonuç olarak obsesif kompulsif kişilik yapısı dışarıdan bakıldığında başarı, titizlik ve disiplin gibi toplumca ödüllendirilen özelliklerle parlıyor gibi görünse de bu parıltının ardında yoğun bir kaygı, kontrol ihtiyacı ve esnekliğe olan tahammülsüzlük yatar. İlişkilerde, iş yaşamında ya da kişinin iç dünyasında bu yapı sürdürülebilirliği zor, duygusal anlamda yorucu olabilir. Gerçek iyilik hali ise kusursuzlukta değil, esneklik ve öz şefkatte saklı olabilir. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olabilirsiniz.